Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, mahalle gezileri kapsamında Cumhuriyet Mahallesi sakinleri ile buluştu.
En merkezi konumda olan büyük mahallelerinden bir tanesi. O açıdan burayı biz gerek parklarıyla, gerek bahçeleriyle, yollarıyla, temizliğiyle en örnek olarak aldığımız mahallelerden bir tanesi.
Evet, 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 tamam.
Pırıl pırıl tertemiz yoluyla, parkıyla, bahçesiyle bunları en hızlı şekilde sizlerin gösterdiği milletimizin arzu istikametine göre yapıp teslim edeceğiz.
Teşekkür ederim ben de. Sağ ol.
Mevcut yaptıklarımızın da bakımını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.